Arkadaşlar, Milyoner Kulübü'nden üç yüz lira para çıkmıştı. Elmas yediden de üç yüz lira para çıktı. Bunun yerine bir tane Milyonerler Kulübü, iki tane beş yüz paket, bir tane süper altın kazıyacağım. Kazıdıktan sonra hepsini göstereyim. Arkadaşlar, buradan otuz lira çıktı. Buradan rağmen gelmedi. Şimdi süper altını kazıyacağız. Bonuslardan ikramiye gelmedi. Şimdi bunu kazıyalım. Süper altın ikramiye yok. Hoş. Şimdi Milyoner Kulübü kazacağım. Milyoner Kulübü'ne hiçbir şey çıkmadı. Sadece bundan otuz lira geldi.